Sıcak bir Haziran sabahıydı. Hapishane hayatı yaşadığı evinde gözlerini açtığı sıradan bir gündü onun için. Aktif militanlıktan vazgeçmiş, davam olarak adlandırdığı olguya en büyük katkıyı şiirleriyle, oyunlarıyla ve edebiyatla vermeye karar vermişti. Vatandaşlıktan atılma, sürgüne gönderilme ya da öldürülme gibi korkular yaşamak istemiyordu artık. Davası yaşamalı, o da davası için hayatta kalmalıydı. Ancak korkuyordu. Derdini açmak için dostlarının evine gelmesini bekledi. Eşinin erkek kardeşi, yazar Refik Erduran ve Mehmet Ali Aybar kapısında nöbet tutan polislere selam verdikten sonra eve girdiler. Polisler bile ev hapsindeki bu adamdan sıkılmış, yarı uyur yarı uyanık halde günlerini geçiriyorlardı. Ara ara sohbet ediyordu onlarla. Siyasetten, edebiyattan konuşmaya çalışıyor ancak çoğunlukla cevap alamıyordu. Refik Erduran onun düşünceli halini fark etmişti. Sigara yakan elleri titriyor, ciğerlerine çektiği dumanı seyrek nefesiyle parça parça bırakıyordu. Mehmet Ali Aybar'la birbirlerine bakıyorlar ancak ilk adımı ondan bekliyorlardı. Sigarasını kül tablasına bıraktığında içindeki kapkara düşünceyi açtı dostlarına. Refik, dedi. Refik, beni öldürecekler. Refik Erduran'ın gözleri büyüdü bir anda. Böyle bir ihtimal her zaman vardı ancak Nazım'ın ağzından bunu ilk kez duyuyordu. Nasıl yani? Kim öldürecek? Diye sordu. Askere çağrıldım yanıtını alınca o da artık aynı hislere sahipti. Geçmişte deniz subayı olduğu halde yeniden askere çağırmışlardı onu. Yaşını çoktan almış bir adamı askerde eziyet ederek öldürebilirlerdi. Yemeklerden zehirlenebilir, kör bir kurşun tesadüfen ona çarpabilir ya da daha acı verici şekilde yok edebilirlerdi. Bir şey yapmak gerek, dedi Mehmet Ali Aybar. En büyük korkusu gerçek olmak üzereydi. Aşkım dediği, gençliğini, şiirlerini feda ettiği vatanında yaşaması artık mümkün değildi. Hiçbir toprak parçası ona ait olamazdı bu sınırlar içindeki. Gitmem gerek, dedi. Gözleri dolmuştu. Odadaki herkes hemfikirdi bu konuda. Nazım Hikmet Türkiye'de yaşayamazdı. Kaçmak zorundaydı. Pilotluk eğitimi olan yedek subay Refik Erduran onu alıp Bulgaristan'a kaçırmayı teklif etti. Sıradan bir günmüş, eğitim uçuşuymuş gibi kalkar, onu Varna'ya götürür, aynı gün geri dönerdi. Olmaz, dedi. Arkadaşlar havayolu olmaz dedi. Davasını danıştığı, talimat aldığı isimlerin kim olduğunu asla açmamıştı Refik ve Mehmet Ali'ye. Arkadaşlar diyordu onlar için. Hava yolundan korkuyordu. Belki de bu yüzden istemiyor diye düşündü Refik. Ama emir arkadaşlardan gelince uyulmak zorundaydı. Nasıl olacak o zaman diye sordu Mehmet Ali Aybar. Deniz yoluyla gidebiliriz dedi Refik. Ben bir sürat teknesi bulurum. Karadeniz'e açılırız. Varna'ya götürürüm seni. Sonra dönerim dedi. Karadeniz'i duyunca içindeki korku daha çok büyüdü. Pek çok dostu yatıyordu Karadeniz'in derinliklerinde. Pek çoğu can vermişti dava uğruna Karadeniz üzerinde. Onun için gerçekten kapkara bir denizdi orası.
Oradan da korkuyordu ama hava yolundansa şansını denizde denemeyi tercih ederdi. Deniz yolu olur diyebildi sadece. Artık kaçış resmiyet kazanmıştı. Onun içindeki korku şimdi hepsine bulaşmıştı. Bu kez dava Karadeniz'de batmamalı, vatanından uzakta da olsa güçlenerek büyümeliydi. Günün ilk ışıklarıyla uyandı. Kaçış planının üzerinden tam 2 hafta geçmişti ve büyük gün gelmişti. Geceden hazırlayıp yatağının altına sakladığı çantasını aldı. Saat 9'da Refik'le sözleştiği noktada olmalıydı. Dikkatlice çıkış kapısına yöneldi. Evinin çevresine nöbet tutan polisler derin uykularına devam ediyordu. Bugün yakalanacak olsa bile şu an değildi. Sokağın köşesine doğru yürümeye başladı. İçindeki korkuyla karışık heyecan nabzını yükseltiyor, yine de adımlarını sakin atmaya çalışıyordu. Köşe başında bir taksiye bindi. Tarabya'ya gitmesi gerekiyordu ama takip edilme ihtimaline karşı ilk durağı Beyoğlu'ydu. Kalabalık bir noktada indi ve hızla bir pasaja daldı. Başını yere eğiyor, kimse tarafından tanınmamaya çalışıyordu. Bir yandan da baktığı her noktayla, gördüğü her insanla vedalaşıyordu içinden. Pasajın diğer kapısından çıkarak başka bir taksiye bindi. Bir süre sonra da başka bir taksiye. Tarabya'ya yaklaşmıştı, saatte 9 olmak üzereydi. Tarabya Oteli'ne 500 metre kala taksiden indi. Otelin önündeki limana yaklaşırken Refik'in söz verdiği şekilde ödünç aldığı motorla orada olması için dualar ediyordu. Bir yandan da sakin adımlarla deniz kenarında amaçsızca dolaşan bir adam rolü çiziyordu kendine. Limana yaklaştığında Refik'i gördü. İşte kurtarıcısı oradaydı. O da sıradan bir gezgin kıyafeti giymişti üzerine. Sakince motora yaklaştı, selamlaşmanın ardından bindi ve sırtını İstanbul'a dönerek yerine oturdu. Yavaş yavaş vedalaşıyordu hayatına giren kadınlardan binlerce kat daha fazla aşık olduğu vatanıyla. Direkt Karadeniz'e hareket ederlerse dikkat çekebilirlerdi. Önce Üsküdar'a doğru sürdüler motoru. Denizin ortasına gelince de Karadeniz'e yöneldi Refik. Şimdi motora tam gaz verme zamanıydı. O gün diğerlerinden daha mavi, daha sakin ve daha sessizdi Karadeniz. Kara, kaygan yılanlar gibi karanlık sular. Karadeniz boğmak istiyor beni. Sözlerini yazdığı bu uçsuz bucaksız derinlik bu kez o kadar korkunç gelmiyordu ona. Tam gaz suların üstünde akıp giderken bir çocuk gibi mutluydu. Bir yandan da vatanından uzaklaştığı için üzülüyordu. Hiçbir işe yaramadık Refik, dedi. Yine aç kaldı köylüler. Yine ölecek insanlar. Hiçbir şey değiştiremedik. Bir savaş vermiş ve kaybetmişti. Bir daha dönemeyeceğini hissediyordu vatanına. Dolu dolu olan gözlerini serbest bıraktı. Ağlamaya başladı. Örgütünden değil, halkından koptuğu için üzüntüsü. Bu sırada sislerin arasında bir şilep gördüler. Biraz daha yaklaştıklarında Rumen bandıralı şilebin adını da görmüşlerdi. Planov. Bulgaristan'a, Varna'ya gitmekten vazgeçti o an. Hangi kara sınırından geçeceğiz? Varna'ya ulaşsam bile ne yapacağım diye düşündü. Eğer şilebe binebilirse komünistler ona yardım ederdi.
Motorun hızını artırıp yaklaşmaya devam ettiler. Mürettebat güvertenin ucuna dayanmış, gelmemelerini işaret ediyordu. İçlerinden birisi elleriyle silah işareti yapıyor, yaklaşırlarsa vuracakları konusunda onları uyarıyordu. Durmadılar. Ayağa kalkıp motorda dengede kalmaya çalıştı. "Ben Türk şairi Nazım Hikmet, beni geminize alın" diye bağırmaya başladı. Türkçe, İngilizce, Fransızca ve Rusça. Bildiği tüm dillerde bağırıyor, Şilep'e alınması için yetkililerle iletişime geçilmesini istiyordu. O sırada bir gürültü geldi motordan. Ardından da büyük bir sessizlik oldu. Motor stop etmişti. Koskoca denizin ortasında kala kalmışlardı. Ama Plehanov uzaklaşmaya devam ediyordu. Şimdi ne Şilep'e ulaşma ihtimali vardı ne de Varna'ya. Refik motora asılıyor, çalıştırmak için var gücüyle çabalıyordu. Korkuları şimdi daha büyüktü. Bir şansları varken diğerine koşmuşlar, şimdi ikisinden de olmuşlardı. Şilep'e el sallayıp durmaları için yalvarıyordu. O sırada motor çalıştı. Varna mı yoksa Şilep mi diye sordu Refik. Şilep'i denemek zorundaydı. Eğer binebilirse işi çok kolaylaşacaktı. Şilep dedi. Tekrar yaklaştıklarında Şilep'in onları beklediğini fark ettiler. Yetkililerden onay gelmiş, Türk şairi Nazım Hikmet'in Şilep'e alınışı kabul edilmişti. Motorun bulunduğu yöne doğru bir halat merdiven atıldı. Bir elini halata attı, dönüp Refik'e baktı. Şimdi ikisinin de gözleri dolmuştu. O evde 17 Haziran gününü beklerken Refik tüm ayarlamaları yapmış, buraya kadar onun için gelmiş, tüm hayatını riske atmıştı. Döndüğünde neler gelecekti kim bilir başına. Onun da gelmesini istedi ama Refik kabul etmedi. Sarılıp vedalaştılar. Memleketinin, dostunun kokusunu son kez çekiyordu içine. Şilep'e çıktı. Son kez baktı sisler arasından güçlükle görünen İstanbul'a. Motoru sürerken dönüp arkasına bakan dostuna, kardeşine, dava arkadaşına el salladı. Görev başarıyla sonuçlanmıştı. Şiirlerini yazacak, varlığını armağan ettiği vatanından uzakta yaşayacaktı aşkını. 1951'de bir denizde genç bir arkadaşla yürüdü ölümün üzerine. Ve bugün de ölmemişti. 1951'de bir denizde genç bir arkadaşla yürüdüm üstüne ölümün. 52'de çatlak bir yürekle 4 ay sırt üstü bekledim ölümü. Sevdiğim kadınları deli gibi kıskandım. Şu kadarcık haset etmedim. Şarlo'ya bile. Aldattım kadınlarımı. Konuşmadım arkasından dostlarımın. İçtim ama akşamcı olmadım. Hep alnımın teriyle çıkardım ekmek paramı. Ne mutlu bana. Başkasının hesabına utandım. Yalan söyledim. Yalan söyledim başkasını üzmemek için. Ama durup dururken de yalan söyledim. Bindim trene, uçağa, otomobile. Çoğunluk binemiyor. Operaya gittim, çoğunluk gidemiyor. Adını bile duymamış operanın.
Çoğunluğun gittiği kimi yerlere ben de gitmedim 21'den beri. Camiye, kiliseye, tapınağa, havraya, büyücüye. Ama kahve falına baktırdığım oldu. Yazılarım 30-40 dilde basılır, Türkiye'mde, Türkçemle yasak. Kansere yakalanmadım daha. Yakalanmam da şart değil. Başbakan falan olacağım yok. Meraklısı da değilim bu işin. Bir de harbe girmedim. Sığınaklara da inmedim gece yarıları. Yollara da düşmedim pike yapan uçakların altında. Ama sevdalandım 60'ıma yakın. Sözün kısası yoldaşlar, bugün Berlin'de kederden gebermekte olsam da insanca yaşadım diyebilirim. Başımdan neler geçer daha kim bilir.